Hayır ya.
Ya bir çal Allah aşkına. Ya bak yeni figürlerim var.
Ya olmaz, bana yine yaşatma o günü ya. Kafam patlamıştı. <laughs>
Ya hadi, hadi kız. Ayaklanıyorum bak hadi.
Çorapları tamam mı?
Ne yapacağım ya hadi bak ha.
Dur. <laughs> Al hadi.
Hadi bak çalsana ya. Bak. Bak bak görüyorsun bak. Allah! Hadi.
Ama
Sevgi Hanım, Ali, Sevgi teyzecik. Gel bak hadi. Sen ne diyordun iki göbecikten sana artık böyle. Hadi.
<laughs> dikkat et. Dikkat et.
Gel bak.
Ha, dur. <laughs> Dur. Hani <laughs> senin bir tane hareketin var diye böyle şöyle bir şey yapıyorsun yani.
İmza bak nasıl unutmamış cimcime bak. Yapıyorum ama bak. Gel bak. Gel bak nasıl kaçanlar yakaladı. Ay bak gördün mü nasıl? Ay, ay, ay yoruldum. Çok yoruldum.
<laughs>
Vay be size yazıklar olsun be.
Aa.
Ha.
Ne?
Sana yazıklar olsun trilyoner Nebahat Hanım. Siz böyle mi acaba? Çok özür dilerim. Böyle mi misafir ağırlanıyor bu evde artık? Bu ne cimrilik bir şişe mi var be? Ha?
Cimri diyor bana ya. Ver koy.
Nereye bakın?
Allah ay dizimi vurdum. <laughs> Tut tut.
Gel gel.
Ay.
Ay, ufukta bir diz göründü.
<laughs>
Hop.
Şuraya koydum ya ben şişeyi ya.
Nerede kız? Ama lan lan lan. <laughs> Tutmasaydım düşüyordu be.
Ben numara yaptım şaka.
Gök gürültü herhalde. Bu başka bir şey ya. Bu başka bir durum. Fadırıma laf ederken ya bu hiç olmadı yani. Ben nasıl uyuyacağım ki böyle? Hayır, içeridekiler nasıl uyuyor onu anlamadım.
Bu insan değil. Bu başka bir şey. Bir şey var içinde belli ki.
Holdingim. Holdingim.
Çık içinden.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hapşırdım.
Çok iyice ama sessiz yaşa. Oktay yapma oğlum. Uyuyanın yanında öyle ses çıkarılır mı? Biraz adab-ı muaşeret öğren. Hiç mi öğretmedilerse çıt çıkmayacak. Uyuyanın yanında çıt çıkmaz. Sessiz sessiz uyu, benim uykum böyle. Hadi bakayım.
Oğulcan. Efendim. Gerek yok. Tamam.
Nebahat. Yatalım mı diyorum.
İyi. Ay dalmışım biraz. Yatalım tabii canım, yat hadi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Allah rahatlık versin. Tatlı rüyaların olsun. Haydi bakalım. Haydi. Bak sen, bak, bak, bak sen Nebahat'e bak. Yanıyorum senin için. Çok özledim seni diyemiyor da dalmışım diyor. Ah, ah. Arkadaş bu ne ya? Bu ne ya? Ne yaptın? Takip çipi mi taktırdın bana ya? Ne zaman böyle bir şey oluyor hemen arıyor. Olacak iş değil ya. Efendim buyurun, kimi aramıştınız?
Ay Akif, neredesin sen? Eve geldim yoksun. Nereye kayboldun?
Vallahi kusura bakmayın, alamadım sesinizi, çıkaramadım. Kimsiniz?
Akif bırak Allah aşkına numarayı ya. Kaç defa aradım seni, mesaj attım. Hiçbir şeye cevap vermedin. Neredesin sen?
Sen beni çok kırdın Suzan, Suzan. Herkes bana sırtını çevirmişken sen de onlardan taraf oldun, orada beni azarladın ya, işte orada beni çok kırdın.
Ben ne düşünüyorsam onu söyledim sadece.
Öyle mi? Öyle mi Suzan Hanım? Ne düşünüyorsanız onu mu söylediniz? Sen beni incittin.
Bilerek yapmışım gibi sen bağırdın orada bana.
Ay hayır Akif. Abartma lütfen. Hadi neredeysen gel.
Gelemem efendim. Neredeyim biliyor musun? Buz gibi bir otel odasında kirden, pislikten, rengi solmuş bir battaniyeye sarıldım. Titreyerek duruyorum burada, biliyor musun?
Ne? Otelde misin?
Oteldeyim tabii. Benim bir canavar olduğumu düşünen bir kadınla aynı evde kalacağımı düşünmüyordun herhalde.
Akif'ciğim, bak senin bir yuvan var. Hadi uzatma, çık gel evine.
Bundan sonra karım bana güvenene kadar, bana inanana kadar benim evim de meskenim de sokaklar. Anladın mı? Hadi bakalım, kapatıyorum telefonu.
Ay saçmalama lütfen.
Saçmalamıyorum, kapatıyorum işte. Akifsiz günler.
Ay yok artık ya.
Hı? Sen benden özür dileyeceksin Suzan, Suzan. Ne zaman ki sen benden yaptıkların için özür dilersin, işte o gün ben de eve dönerim. Göreceğiz o günleri de yakında inşallah. Hadi bakalım. İyi geceler Akif'ciğim. İyi geceler canım.
Gel Asiyeciğim.
Merhaba Duygu Hanım.
Hoş geldin Asiye.
Hoş bulduk.
Bu Deniz benim küçük prensim.
<laughs> Çok tatlı maşallah.
Öyledir. Gonca referans gösterdiği için sana güveniyorum. Hemen toplantıya kaçıyorum ben. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum. Derin, Eren.
Aa, sizin de mi soyadınız Eren? Bizim de öyle. Aslında annenin adını da Deniz demişti ama karıştırdı herhalde. Deniz, ne oynayalım bugün seninle?
Okçuluk.
Okçuluk. Bence başka bir şey oynayabiliriz ya.
Hayır.
Aa, yok ama onları atmayalım bence. Yüzümüze falan gelir, tamam mı? Sen kimsin?
Derin.
Sen?
Ben Eren.
Aa, yok yok atmayın. Başka bir oyun oynayalım bence sizinle. Bak yüzümüze falan gelir, hiç gerek yok. Atmayalım lütfen. Çocuklar. Doruk. Benim biraz yardıma ihtiyacım var galiba.
Asiye, uyuyor bunlar.
Evet, yorgun düştüler.
Çok sağ ol Asiye. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bu zamana kadar hiç bunu başaran olmamıştı. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ olun.
Yalnız nakitim kalmadı. En son taksiye verdim. Ben paranı Gonca'ya EFT yapsam olur mu?
Peki tamam, olur.
O zaman tekrar görüşelim ama olur mu?
Olur, tamam.
Hoşça kal o zaman.
Görüşürüz, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Ay, iyi iş çıkarttık ya. Duygu Hanım çok memnun kaldı.
Ne sandın ortak? Biliyoruz biz bu işi çak.
<laughs>
Sessizce gel, sessizce gel. Bak, eğer annem burada olduğunu öğrenirse ikimiz de senin çadırda yatmak zorunda kalırız ona göre, tamam?
Ulan ne güzel bir evim varmış benim be. Canım evim benim ya.
Doruk, oğlum sen mi geldin?
Nasıl duydu hemen kapı sesini ya? Radar kulağı radar. Evet anne, ben geldim.
Tamam, duştan çıktım. Saçımı kurutuyorum, banyodayım.
Tamam. Tamam anne, keyfine bak. Sessizce gel. Gel. Annem bu tarafa bakmıyor. Üç dediğimde benim odama doğru koşuyoruz, tamam mı? Tamam. Üç. Ne yapıyorsun ya?
Doruk! Oğlum.
Anne.
Yatıyor musun oğlum?
Ha, yatayım diyorum ya. Yorgunum bugün biraz da öyle erken yatayım dedim.
Ha iyi o zaman yarın yeni bir yardımcı gelecek. Şu senin kirli tişörtlerin falan dolu. Onları ben bir toplayayım da vereyim ona, yıkasın bir güzel.
Olmaz ya.
Oğlum ne oluyor? Hayırdır? Ne bağırıyorsun deli gibi?
Yok be. Ne bağıracağım deli gibi? Sen şimdi böyle temiz temiz yıkanmışsın, şey olmuşsun ya, öyle kirlilerle uğraşma diye dedim. Ben sabah hallederim.
Tamam oldu hadi. Sen topla da getirirsin.
Hadi. İyi geceler. Ya üçü niye beklemiyorsun?
Endişelendim, panikledim. Allah Allah.
Bu ne ya? Vallahi ter bastı ya. Oğlum bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Sen git anana söyle. De ki babam evde de kalacak de. Ya seni kırmaz annem biliyorum böyle fare gibi ya kaçak göçek nasıl olacak bu iş?
Baba lütfen ama ya konuştuk ya bunu. Bak geçen sefer sana para verdiğimi öğrendiğinde kredi kartlarımı elimden almaya kalktı. Şu anda senin bu evde olduğunu öğrense ikimiz de senin çadırda yatarız bak.
Vicdansız kadın. Yapar. Nemrut yapar. Neyse tamam ama uğraşamayacağım şimdi Nebahat'in delilikleriyle.
Ya hem sen zaten bana bir gece demedin mi? O gece bu gece işte.
Doğru öyle dedim. İnşallah yani.
Bir şey mi dedin?
Yok yok bir şey demedim oğlum, ne diyeyim.
Biz fakiriz de şey. Tamam işte güzelsin.
Çocuklar, şimdi beni dikkatlice izliyorsunuz, tamam mı? Hepiniz aynı deneyi yapıp sonrasında gözlemlediklerinizi raporlayacaksınız.
Hocam bu raporlar nota dönüşecek değil mi?
Evet Oğulcan, dönüşecek.
Güzel.
Önce sitrik asiti normal suya karıştırarak pH değerini düşüreceğiz. Daha sonrasında da ölçümünü yapacağız. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. Asla bu ikisini başka bir şeyle karıştırmayacağız. Kaan, rica etsem sitrik asiti arkadaşlarına paylaştırabilir misin lütfen?
Tabii ki paylaştırabilirim hocam.
Bizimkileri biraz fazla koy.
Koyarım.
O başka bir şey mi?
Evet hayatım. Bu Oğulcancığımıza özel bir sürpriz.
Uçacak deme bana sakın.
Onu beraber göreceğiz tatlım.
Pişt. Oğlum hayırdır, ne yapıyorsunuz siz ya?
Şu Apache'nin tüpünü değiştirmeye çalışacağım ama bakalım becerebilecek miyim?
Bunun dikkatini dağıtırım.
Aynen.
Aa harika. Senin burnun mu kanıyor? Ne? Bir kaldır bakayım kafanı.
Aa, ne oldu ya? İyi misin harika? Neyin var?
Kan yok ki.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok iyiyim yani, kanamıyor ki. Üf, tribe soktular bunlar beni ya.
Gayet güzel gözüküyor işte.
Arkadaşlar, şimdi ben deneyi yaparken bana yardımcı olabilecek birileri var mı?
Özge, gaz ver şu Ezi'ye.
Hocam, Oğulcan iyi not almaya çok meraklıydı. Bence bu görev ona yakışır. Değil mi?
Korkacağım zannettin herhalde. Hocam isterseniz ben yaparım.
Pekala, o halde sen gel Oğulcan. Madem isteklisin, birlikte yapalım. Şimdi, dersin hocası sen misin gibi deneyi yaparkenki bütün aşamaları arkadaşlarına tek tek anlatmanı rica edeceğim.
Ben miyim şimdi hocam?
Evet.
Süper, en sevdiğim şey. Siz bir geri alalım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bir bana bakın. Sitrik asiti saf suya zaten kattık. Siz de katmışsınızdır. Yalnız başka bir şey karıştırmak yok. Tamam? Hadi bakalım. Hocam bu başka bir şeye dönüştü ama.
Oğulcan, ben kaç defa söyledim bunun içine başka bir şey karıştırmayacaksınız diye.
Allah belamı versin bir şeyle karıştırmadım hocam. Hiçbir şeyle karıştırmadım ben.
Kimya bu Oğulcan, kimya.
Hocam farkındayım kimya. Ben de farkındayım ama Allah belamı versin bir şeyle karıştırmadım. Hala çıkıyor.
Karıştırmasaydın bu hale gelir miydi ya? Böyle bir ihtimal yok.
Hocam, arkadaş sanırım sınıf gülsün falan diye eğlence aramış kendine.
Ogi, bak oğlum bak şimdi köpürdü falan ama hani yarın öbür gün patlar bir şey olur. Maazallah ne bileyim belki yangın çıkar, değil mi?
Geç yerine Oğulcan. Beni gerçekten büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Ama emin ol bu durum notuna yansıyacak. Geç lütfen.
İspat edemem ama siz yaptınız ben biliyorum.
Eğer günün birinde kanıtın olursa ispat edersin kanki. Hadi.
Kuzen.
Gel boş ver, gel.
Oğlum saçma sapan bir şey oldu köpürdü.
Asiye, lütfen yan odadan bir bez getirir misin? Şuraları temizleyelim.
Tamam.
Evet çocuklar. Deneyi doğru düzgün yapabileceğine inanan bir arkadaş varsa gelebilir mi lütfen?
İşte.
Heh. Tamam burası. Gel gel.
Hayırdır Nebahat Hanım? Niye getirdiniz bakayım beni buraya? Ha? Yoksa bu masum çocuğu kirli emellerinize alet mi edeceksiniz?
Tövbe estağfurullah ya, ne biçim konuşuyorsun? İnsanı utandırma Akif. Ne konuştuk biz seninle?
Şaka yapıyorum ya. Sen benim 20 yıllık kader arkadaşımsın ya. Sana yapmayacağım, kime yapacağım bu şakaları ya? Ha?
İyi iyi tamam hadi. Seni niye getirdim buraya biliyor musun? Bak bu odayı ben daha yeni fark ettim.
Ne ki bu oda? Şimdi kimin eşyaları bunlar?
Ya bütün bu eşyalar kulübe gelenlerin unuttuğu eşyalarmış. Şuna baksana.
Allah Allah.
Aa.
Tak bakayım bir onu. Tak tak. Of! Yıkılsın.
Hadi.
Ne boş, pahalı da bir şey ha.
Hmm.
Ya ne baş... Bir saniye, benim bir şey nazar dikkatimi celbetti ama bir saniye rica edeceğim. Nebahat Hanımcığım, bu nedir bu? Ne olmuş mesela yani bu ayakkabı bize ne anlatıyor mesela? Bir hanımefendi yemeğe gelmiş, çok çok yemiş, ayağı şişmiş. Tabii sıktı ayakkabı. Bir süre sonra sıktı. Çıkardı ondan sonra aman unuttu. Cıbıl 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 ayaklarıyla ha? Evine öyle mi gitti Sayın Cinderella Hanım? Ne yani şimdi bu?
Canım işte yani spor salonuna, tenis kortuna falan gelip de unutmuş belli ki. <laughs>
Ha.
Baksana burada da bir sürü ceket var. <laughs>
Şimdi nedir o zaman? Ne istiyoruz biz? Buranın boşaltılmasını mı istiyoruz?
Evet. Yani baksana kocaman bir oda değerlendirilir ama ben ne yapacağım bu eşyaları? Senin aklına bir fikir gelir.
Ayarlarız.
Tamam.
Yalnız sizden ufak bir ricam olacak Nebahat Hanım. Şöyle bir geçersen.
Ne yapıyorsun?
Şunu bir giyeyim Allah aşkına, şunu bir giyeyim ya.
Ay Allah. <laughs> Allah iyiliğini versin Akif.
Ya bu nedir Allah aşkına ya? Bunu hani kim almış da kim giymiş acaba ya? Şuna bak ya. Vallahi billahi bu ne ya?
Doruk. Sen mi mutfaktasın?
Baba, ne yapıyorsun sen ya?
Yemek yiyorum. Ne yapayım? Oğlum Bir sucuklu yumurta yapmışım. Olay, olay. Yapayım sana da.
Yok yapma, kurban olayım yapma.
Hı?
Ya annem duyacak, ben sana sessiz ol diyorum.
Hı? Ben az banayım şuraya.
Banmışsın bana can kadar daha var.
Açım, açım. Ne yapayım açım. Şunu bir...
Tamam yeter yeter, bunu bırak öyle gelsin. Tamam bırak.
Ya oğlum şimdi.
Akif!
Akif.
Ay.
Ne işin var senin benim mutfağımda? Hı? Aşk olsun yani sana Doruk. Hemen yatacağımlar, odaya sokmamalar, böyle bir telaşlı haller falan. Anlaşıldı. Sen mi aldın bunu içeri ha?
Yo. Yok anneciğim ben de almadım. Ben de bizzat şu an ilk defa gördüm kendisini. Hatta onu merak ediyorum baba, sen nasıl girdin içeri?
Sen onu benim külahıma anlat. Hiç bana numara yapma. Bu ne bu? Ha? Bu senin pijaman değil mi? Sen mi verdin buna? Sen mi giydirdin? Bırak ekmeğimi.
Ya ama anne babamın kaldığı yeri bir görsen.
Hiç bana masal anlatma, bana duygu sömürüsü yapma. Nerede kalıyorsa kalsın. Müstahak ona. Yahu adam senin hiç utanman, arlanman yok mu yahu? Sen niye istenmediğin yere dönüp dolaşıp girmeye çalışıyorsun? Her şey bitti, bütün yolları denedin. Şimdi benim oğlumun aklını çelip onu kandırarak mı girdin içeri? Ha?
Benim oğlum, benim aslan oğlum bir kere hiç kusura bakma ama babasına çekmiş. Vicdanlı bir çocuk o. Senin gibi vicdansız değil. Benim kaldığım yeri gördü oğlum. Sen dedi buralardaydı, nasıl yaşıyorsun dedi bu izbelerde dedi. Gel dedi eve gidelim babam dedi. Öyle değil mi oğlum?
Öyle.
Ay yeter, yeter. Bak yüzümde maske var. Konuşamıyorum, bağırttırma beni, çok sinirliyim. Hadi git, git. Geldiğin yere geri dön. Defol.
Nereye defolup gidiyorum gecenin bir vakti. Vicdansızlık yapma Allah aşkına, kurtlara kuşlara yem etme beni ne olur ya.
Çok güzel gidersin. Hatta öyle bir gidersin ki bir daha bu kapının önünden, yakınından, uzağından geçmeye cesaretin olmaz. Hadi git. Bak vallahi yapmak istemediğim şeyler yaptırma bana. Hadi yürü.
Tehdit ediyor beni, git diyor.
Baba gördün işte, denedim her şeyi ya. Çok üzgünüm.
Hadi yahu. Hadi git. Allah Allah. Hadi yahu. Hadi git. Git bu evden. Aa, hala duruyor.
Ya bari müsaade et de üstüm başımı değiştireyim. Böyle pijamalarla beni sokağa mı atacaksın bu saatte vicdansız kadın?
Hadi. Hadi git artık. Git bu evden. Bak bir daha da gelme. Yemin ediyorum seni geldiğini mahvederim. Hadi oğlum içeri.
Ya Nebahat Allah aşkına ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Adamlar da haklı. O kitap bizim yayın evine ait değil. Biz onu göndermiş olamayız diyor.
Yani bence de olamaz. Sonuçta parasını marasını ödemişsin. Niye böyle bir şey yapsın ki? Kesin başka bir iş var.
Bak bak, kafayı yemek üzereler. Kim yaptı diye deliriyorlar.
Senin yaptığını anlamaları mümkün değil.
Bu sıfır onlara ders olsun. Bir daha bizimle uğraşmamaları gerektiğini anlasınlar.
Yasmin acele etmeliyiz. Kitaplarını unuttuklarını fark edip gelirler hemen. Yanlış kitabı çoğalsınlar da görsünler günlerini. Hadi bakalım.
Hello gençlik. Hayırlı olacak.
Hola.
Bak hepimizin canı çok sıkkın, hiç bulaşma. Uza hadi.
Dur be oğlum. Teşekkür etmek için geldim.
Ne diyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun yine?
Dün kitaplarınızı ödünç almıştım. Şimdi geri getirdim. Teşekkür ediyorum.
Olması gereken kaynak kitaplar bunlar. Ders kitaplarımız yani.
Kitapları mı değiştirdin lan sen? Ha? Bak seni öldürürüm artık ama ha.
Zeki çocuksun ha sen de. Hemen kaptın.
Çocuk senin niyetin ne? Ha? Bir tarif etsene bana.
Ne oluyor be? Biraz sakin olun ya.
Sen elimde kalacaksın ha. Elimde kalacaksın.
Ömer tamam dur ya.
Oğlum hasta mısın sen? Senin milleti rahatsız etmekten başka işin yok mu lan?
Bundan sonra uğraşmayacaksınız benimle. Ne benimle ne kardeşimle uğraşmayacaksın. Yoksa böyle topluca rezil olursunuz. Duydun mu?
Oğlum bak o parmağını al. Bak benim ağzımı bozdurma, tamam mı?
Ya sus sen de be. Sus. Hepiniz eziksiniz lan. Sen hem ezik hem hırsız.
Abi.
Lan. Aa, çıkar beni Yasmin. Yasmin gülme. Seni bak çöpe gömerim.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yasmin çıkar beni.
Ya tamam abicim.
Lan gülme.
Çıkarabilsem çıkaracağım da yani o kadar ağırsın ki olmuyor ya.
Çıkarsana. Ne oldu orada?
İttirsene biraz kendine.
Bak sen ne gülüyorsun? Gülme. Kaldır beni.
Hiç bozmayın bir saniye.
Sen Allah'ım size yardım etsenize ne gülüyorsunuz ya?
Çıkar beni buradan.
Yasmin'cim ama elde de öyle bir şey yapamam ben. Siz bir takılın.
Ya tamam dur.
Yasmin kaldır şuradan çek.
Heh, güzel oldu. Bu fotoğrafın adı ne olsun?
Ben kaldırmaya çalışıyorum zaten.
Kovada tavuk kemiksiz. Nasıl?
Güzel.
Göstereceğim sana. Çıkar.
Çek çek. Öyle gelir.
Bize de gönder. Akşam evde bakıp bakıp güleriz.
O zaman okul grubuna gönderiyorum.
Hadi hadi gidelim ya. Karnım ağrılar girdi gülmekten.
Yasmin kaldır şunu.
Kaldıramıyorum abicim, kaldıramıyorum.
Kaldırmak için önce şunu yapman lazım ama sen şunu yapıyorsun. Öyle olmaz.
Ha? Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsun lan? Seni gömerim bu çöpe. Seni gömerim bu çöpe. Ömer! Seni mahvedeceğim lan. Duydun mu?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.